Hunat Camisi'nde mi görüyorsunuz? Selçuklulardan Osmanlılara, Osmanlılardan Türkiye Cumhuriyeti'ne gelmiş Hunat Camisi arkadaşlar görüyorsunuz. Ağaçtan yapılmış. Burası böyle. Hoca cuma günleri hutbeye çıkıyor işte görüyorsunuz ağaçtan yapılmış. Taş duvar. Kışın soğuk olmuyor, yazın sıcak olmuyor. Görüyorsunuz. Şuralı muazzinlere ait olan yer böyle. Bayağı büyük bir cami arkadaşlar. Şuradan caminin minarelerine çıkıyor işte. De tabi oralar kullanılmıyor. Görüyorsunuz caminin içini. Şurası orta kubbe. Allahu yazıyor. Görüyorsunuz. İşte camimiz böyle yani. Anlayacağınız. Çok güzel arkadaşlar. İnsan girdim böyle ruhen rahatlıyor. Namazını şuurla kılıyor işte. Ben de dedim şöyle bir ufak çekim yapayım da Hunat Camisi'nden. Arkadaşlar size paylaşayım, görüyorsunuz. Kayseri'de Hunat Camisi'nden Kayseri Duran Kahya'nın videona hoş geldiniz. Arkadaşlar başka yeni videoda görüşmek üzere. Haydi hoşça kalın, dostça kalın. Burada bakayım hele dur söyleyeyim. Üç tane kapı var Hunat Camisi'nin. Kapının biri bura Hunat hamamına çıkıyor şu kapı. Şöyle şu karşı kapı görüyorsunuz. Kapının bir tanesi de bura böyle. Şöyle şey tarafına çıkıyor. Burada abdest alma ihtiyacı ne var onun önüne çıkıyor. Şurası da bir kapı var. Arka tarafa çıkıyor. Üçüncü kapı bak görüyorsunuz. Üç kapılı Hunat Camisi. Arkadaşlar bir tane şöyle ufak dışarıdan çekeyim de bak. Şöyle dış cephesi. Oradan sonra artık yolumuza devam edecek arkadaşlar. Burası da bayanlara ait. Bayanların bölümü. Şurada caminin dışı arkadaşlar görüyorsunuz. İbadet için gelmek isteyenleri. Aha şurası caminin dışı arkadaşlar. Aha görüyorsunuz. Melek Kazım Müftülü Hunat Camii'ymiş arkadaş Türkiye Cumhuriyeti'nin. Aha buradan böyle giriş işte bayanlar giriyor. Gördünüz. Şurada abdest alma yeri arkadaşlar. Şöyle biraz daha varayım minarelerini de çekeceğim. Burası Hunat Camii'nin önü. Şurası lavabo. Şurası da arkadaşlar şöyle Hunat Camisi'nin etrafı işte bak görüyorsunuz şöyle kale. Şuradan da minareler görünüyor bak. Haydi arkadaşlar hoşça kalın, dostça kalın. Kayseri'den Kayan başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Selamun aleyküm. Bye. Hunat Camisi'nden Kayseri'den yeni videoda görüşmek üzere.